Kırılma noktaları serimizin son videosunda ilişkiye rağmen yalnızlık hissini ele alacağız. Bu his aslında ilk dört bölümde bahsettiğimiz bütün kırılmaları meydana geldikten sonra ortaya çıkar ve en güçlüsü aslında budur. Burada birey ilişki içerisinde olmasına rağmen kendisini yalnız hisseder, duygusal olarak bir boşlukta hisseder ve ilişkinin aslında bittiğinin farkındadır. Tam bu esnada eğer daha önce de kırılma yaşadığı ilişkiler olduysa bireyin geçmişinde, burada şunu sorgulamaya başlar. İsimler değişiyor, ilişkilerin türü değişiyor ama benim hissettiklerim değişmiyor. O zaman benim sevgiye bakış açımda veya ilişkiye bakış açımda bir problem olabilir mi? Bu sorgulama aslında bağlanma stilleriyle alakalı olduğu için ekstra bir video serisiyle bağlanma stillerinin ne olduğunu, ilişkilerimize nasıl yön verdiğini ele alacağız. Çünkü insan olmanın en güzel ve en özel yanı, en olumsuz hissettiği olayda bile, en canının yandığı olayda bile kendi kusurlarını ve eksiklerini fark edip onları düzeltince aslında ideal ilişkiyi kurabileceğine inanmasıdır.